Mustafa kardeşim, bir de çeyreği şöyle taşların altında deneyeceğim. Gördüğün gibi. Şöyle çeyrek. Koyalım şöyle. Şu taşın üstüne koyalım. Gördüğün gibi bak. Şöyle üstüne koyayım. Şöyle makinemizi alalım bakalım algılanır. Gayet güzel alıyor. 23, 27, 26, 25. Şöyle bir taş daha koyalım üstüne. Bak gerçek test bu şekilde olur. 23, 29, 25, 20, 30. Şöyle bir ufak daha taş koyalım. Bir de değinelim makinemizi. Gayet güzel alıyor makinemiz. Şöyle sesini biraz açalım. Bir taş daha koyalım şöyle. 4 tane taşımızı koyduk. Altında çeyrek var. Gayet güzel alıyor. 4 tane taşın altında çeyreği güzel görüyor. Yani bu makinemiz kardeşim 30 santimde altını görüyorsa o makine güzeldir abi. Rahat altına alıyor. O da bir diş derinlik kısık. Makinemiz gayet güzel alıyor kardeşim.